Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, 2022 KPSS tarih genel tekrar videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada hem sorular var hem de önemli notlar var. Bunları hepsini bir araya getirip sizlerle paylaşıyorum. Bu videoları sonuna kadar dinlemenizi ben tavsiye ediyorum. Daha önce paylaştığım videoları da dinlemenizi arkadaşlar tavsiye ediyorum. Daha doğrusu arkadaşlar videoları sessize alın. Kendiniz de notları takip edip okuyabilirsiniz. Şimdi hemen birinci notumuza geçelim. 1980 yılında arkadaşlar Moskova'da düzenlenen olimpiyatları ABD ve 62 ülke SSCB'nin Afganistan'ı işgal etmesi nedeniyle boykot etmişlerdir diyoruz. Bir diğer notumuz arkadaşlar, Bağlantısızlar Hareketi'nin önemli kişileri kimlerdir? Nasır, Tito, Nehru'dur arkadaşlar. 6 gün ve Yom Kippur yani Ramazan Savaşları hangi devletler arasında olmuştur? Arap ülkeleri ve İsrail arasında yaşanmıştır diyoruz. Arap-İsrail Savaşları sonucunda Filistin mülteciler sorunu ortaya çıkmıştır ve arkadaşlar bu sorun hala da devam etmektedir. 1978 yılında imzalanan Camp David Antlaşması'nda Arap-İsrail Savaşları bir süreliğine sona ermiştir diyoruz. 12 Eylül 1980 tarihinde yaşanan askeri darbe sonucunda siyasi partiler kapatılmıştır. 1970-1980 yılları arasında yaşanan terör olayları yüzünden Türkiye'de ekonomik alanda büyük olumsuzluklar yaşanmıştır. Türkiye'de ilk televizyon yayını 31 Ocak 1968 tarihinde gerçekleşmiştir. 30 Ekim 1973 yılında İstanbul'da Boğaz Köprüsü hizmete açılmıştır. Yani Boğaz Köprüsü 30 Ekim 1973'te açılmıştır diyoruz. Türkiye 20 Temmuz 1974'te 1. Kıbrıs Barış Harekatı'nı, 14 Ağustos 1974'te ise 2. Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenlemiştir. 1973'te Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki faaliyetleri üzerine Ege'de petrol aramaya başlamıştır. Çekiç güç nedir? Nerede, niçin kuruldu arkadaşlar? Birleşmiş Milletler Irak uçaklarının 32. ve 36. paralel dışına çıkmasını yasaklamış. 36. paralelin kuzeyini denetim altına tutmak amacıyla Kuzey Irak'ta bir çekiç güç kurulmuştur. Merkezi Türkiye'deki İncirlik Amerikan üssü olan bu güç Türk, Amerikan, İngiliz, Fransız Hava Kuvvetleri'nden oluşmaktadır ve bu üs hala da arkadaşlar günümüzde de vardır ve devam etmekte. Şangay Beşlisi nedir, niçin kuruldu? Şangay Beşlisi 1996'da Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan tarafından Batı'ya karşı alternatif ve etkili bir blok oluşturmak amacıyla kurulmuştur. 2001'de Özbekistan da bu oluşuma Katılmış ve örgütün ismi Şangay İşbirliği Örgütü olarak değişmiştir. Kadife Devrimi nedir? Kadife Devrimi arkadaşlar Çekoslovakya'da komünizm boyunduruğuna karşı başlayan hareketin genel adıdır. Kansız bir devrim olduğundan bu devrim Kadife Devrimi adıyla anılmıştır. Bağımsız Devletler Topluluğu yani BDT arkadaşlar ne zaman kurulmuştur? Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından 21 Aralık 1991'de Almatı Zirvesi sonrasında kurulmuştur. Bağımsız Devletler Topluluğu'na üye devletler hangileridir peki? Azerbaycan, Ermenistan, Belarus, Kazakistan, Moldova, Kırgızistan, Rusya, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Ukrayna'dır arkadaşlar. Bağımsız Devletler Topluluğu'nda arkadaşlar ilk hangi devlet ne zaman ayrılmıştır? Topluluğa arkadaşlar 1993'te üye olan Gürcistan, Güney Osetya Savaşı'ndan sonra 15 Ağustos 2008'de topluluktan ayrılmıştır diyoruz.
Bağımsız Devletler Topluluğu'nun önemi nedir peki? BDT arkadaşlar yaklaşık 24 milyonluk nüfusu ile dünyanın toplam doğal kaynaklarının %25'ini ve sanayi potansiyelinin %10'una sahip olmasıyla günümüzde de önemli bir güç durumundadır. Arkadaşlar Perestroika arkadaşlar yeniden yapılandırma hakkında bilgi veriniz demişim. 1980'li yıllarda sosyalizm artık işlemez hale gelmesi üzerine ekonomik ve siyasi merkezciliği kaldırmaya yönelik faaliyetlere biz ne diyoruz? Perestroika diyoruz arkadaşlar. SSCB Başkanı Gorbaçov tarafından uygulanan bu politika devlet mekanizmasını hantallıktan kurtarmaya yönelik bir düzen sistemidir arkadaşlar. Glasnost arkadaşlar yani açıklık diğer ismiyle nedir? 1985'ten itibaren Gorbaçov tarafından demokratikleşmeye doğru değişim amacıyla uygulanmış politikaların tümüne verilen addır. Gorbaçov halkın güvenini kazanmaya çalışmıştır. Perestroika arkadaşlar ve Glasnost politikalarında amaçlanan düşünce, siyasi ve sosyal özgürlüklerin ekonomideki refahı yükseltmektir. Maastricht kriterleri hakkında bilgi veriniz. Maastricht kriterleri Hollanda'nın Maastricht kentinde Avrupa Birliği Antlaşması'nı imzalanmış üye devletlerin ekonomik ve parasal gerçekleşmesi amacıyla gereken kriterler belirlenmiştir diyoruz. Mavi Kelebeğin izinde ne demek arkadaşlar? Sırpların Bosna katliamını anlatan belgeselin adıdır. Kyoto Protokolü hakkında bilgi veriniz demişim. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne ek olarak hazırlanan protokol, küresel ısınma ve iklim değişikliği konusunda mücadele ve işbirliği öngörmektedir. Türkiye protokole arkadaşlar 2009'da katılmıştır.
Siyonizm hakkında bilgi veriniz. Siyonizm arkadaşlar Filistin'de bir Yahudi devletin kurulmasını sağlamak için Yahudi gazeteci Theodor Herzl tarafından 19. yüzyıl sonlarında Viyana'da başlatan harekete Siyonizm denir. İntifada hakkında bilgi veriniz arkadaşlar. İntifada 1987'de İsrail işgaline karşı topluca baş kaldırma niteliği taşıyan hareketin adıdır. Böylece Filistinliler arasında milli bilinç gelişmiştir. Yani Filistin'in milli bilinç, milli düşüncesi ve özgürleşme hareketinin genel adına ne diyoruz? İntifada diyoruz arkadaşlar. Resesyon nedir? Ekonomide durgunluktur. Uzun sürerse ekonomik çöküş olarak isimlendirilir. Naim Süleymanoğlu kimdir arkadaşlar? Türkiye olimpiyatlar tarihinde güreş dışında ilk altın madalya kazandıran sporcudur. İlk dünya rekorunu kırdığında sadece 15 yaşındaydı. 1992 yılında Uluslararası Halter Basın Komisyonu tarafından dünyanın en iyi sporcusu seçilmiştir diyoruz. Dayton Barış Antlaşması hakkında bilgi veriniz demişim. Bosna, Hırvatistan ve Sırbistan arasında savaşın sona erdiren antlaşmaya biz ne diyoruz? Dayton Barış Antlaşması diyoruz. SEATO yani Güneydoğu Asya Sözleşmesi hakkında bilgi veriniz. SEATO arkadaşlar 1954 yılında ABD, SSCB ve Çin'e karşı Avrupa'nın Atlantik kıyılarında Pasifik'e kadar bir ittifak çemberinin oluşturulan bu ittifak çemberinin adına biz ne diyoruz? SEATO diyoruz arkadaşlar. SEATO Sözleşmesi. Mihail Gorbaçov Sovyet sisteminde yenileşme sürecinin simgesi olan yeniden yapılandırma demek olan perestroika arkadaşlar bu düşünce ile yönetime şeffaflık anlamına gelen Glasnost düşüncelerini açıklamıştır diyoruz. SSCB'de ayrılan devletler 1991 yılında Alma-Ata arkadaşlar deklarasyonu ile Bağımsız Devletler Topluluğunu kurmuştur diyoruz. SSCB'nin dağılmasından sonra Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan arkadaşlar, Kırgızistan, Türkiye Cumhuriyetleri kurulmuştur diyoruz. Cemile, Selvi Boylum Al Yazmalım, Gün Olur Asra Bedel eserleriyle tanınan ünlü Kırgız yazarı kimdir arkadaşlar? Cengiz Aytmatov'dur diyoruz. Arkadaşlar bu videomuzu çok uzatmadan buradan bitirelim. Notlarımız, bilgilerimiz arkadaşlar gelmeye devam edecektir. Sizler takip etmeye devam edin. Hepinize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.